Надеюсь, мы дом не разнесем на щепки, да?
Обалдеть, да я прямо сюда смотрела.
М, как круто! Ифакат Ханым! Короче, вы понимаете, да? Мы приехали к дому, а здесь съемки. Снимает Ифакат и Ферета Корхана. Ферета Корхана. Ферета Корхан немножечко увидели, но у Ифакат сцена прям у окна.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın altmışıncı bölüm kamera arkası Yalı'dan geliyor. Mert Ramazan Demir'i Yalı'nın bahçesinde görüyorsunuz. Kamera arkası işte sigara çekiyor. Şu an set ekibinin bahçede kamera arkası görüntüleri geliyor. Diziden arkadaşlar muhteşem sahnelerimiz şu an Yalı'nın önünde. İfakat'ı görüyorsunuz. Gülgün arkadaşlar, Gülgün sahnesi çekilecek. Pelin annesi de aldığım bilgilere göre Yalı'daymış. Ferit Korhan çıkışta hayranlarıyla fotoğraf çektirdi.